Türkiye'nin doktorlarında yine çok özel bir konuğumuz var. Dermatoloji uzmanı Doktor Utkan Kızıltaç. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Genç kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk hocam. Sağ olun.
Gençleri görünce bizim yaşımız çıkıyor sanki Neslihan Hocam ortaya.
Hayır hocam, enerji doluyoruz.
Öyle diyelim peki.
<laughs> Biz de genciz hocam.
<laughs> Evet, sefalar getirdin değerli kardeşim.
<laughs>
Sağ olun hocam.
Biyolojik lifting. Çok konuşuldu, çok söylendi. Senin uygulamalarını, çalışmalarını biliyoruz. Ee, vakalarını da değerlendirdik. Kalamış ve çevresindeki güzelleşmeleri de izleyince dedik ki biz Utkan hocamızı e, biyolojik liftingi bir de kendisinin yorumunu e, işitelim. Biyolojik lifting nedir hocam?
Hocam baştan anlatmak gerekirse aslında e, kullandığımız ürün çok joker bir ürün. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. İçerisinde aslında çok aşina olan bir molekül var. Temel molekülümüz olarak hyaluronik asit. Bununla beraber tabii ki aslında bu ürünü özel kılan trihaloz diye bir molekül daha var. Bu temelde bir çeşit cildin e, rejuvenasyonu yani yenilenmesini e, tetikleyen anti-aging yani e, gençleştirici bir formül. Ve biz bunu e, mezoterapi olarak aslında yüz, boyun, el üstü gibi aslında deri olan tüm bölgelere ama sıklıkla uyguladığımız yüz, boyun ve el üstü e, bölgelere uygulamak, uyguladığımız ve rejenerasyonda, cilt gençleştirmede kullandığımız joker bir ürün. E, sıklıkla aslında kullanım alanı benim günlük pratiğimde şu şekilde oluyor. E, yüzünde bir gençleşme ve aynı zamanda orta yüzde bir dolgunluk isteyen ama bunun için dolgudan da korkan ve dolgu yaptırmak istemeyen hastalarda tercih ettiğimiz bir ürün olarak karşımıza çıkıyor.
Peki tam o sırada sormak istiyorum. Dolgudan farkı nedir hocam? Çünkü e, cümlenizde hyaluronik asit dediniz ve hyaluronik asidi biz e, dolgu diye biliyoruz.
Dolgu diyebiliriz.
Dolgudan farkı nedir? Açıklar mısınız?
Hemen çok kısaca şöyle özetleyebiliriz. Hyaluronik asit dolgularda da var ama dolgularda kullanılan hyaluronik asit çapraz bağlı bir hyaluronik asit. Bunun böyle olmasının amacı ise dolgunun orada uzun süreler kalıp hacim ve şekil verebilmesini sağlamak. Burada yine hyaluronik asit var ama buradaki hyaluronik asit cildin kendini yenilemesini uyarılmak amacıyla kullanılan çapraz bağlı olmayan bir hyaluronik asit. Ve bu ürünle ilgili spesifik olarak e, özellikle belirtmek istediğim e, belirli bir miktar ve konsantrasyonda e, bulunması hyaluronik asitin daha uyarıcı yani daha etkili olabiliyor ki bu üründe özel bir formülasyon, özel bir konsantrasyonda hyaluronik asit var. Ve dediğim gibi aslında şunu da biliyoruz ki hyaluronik asit çapraz bağlanmadığında da çok kısa sürede vücut tarafından yıkılıp atılabiliyor. E, bu da tabii ki onun o bölgedeki uzun dönemde rejeneratif yani yenileyici etkisini azaltan bir şey. Bunu artırmak içinse hem bir antioksidan olan hem de hyaluronik asidin doku tarafından yıkılıp yok edilmesini, çabucak atılmasını engelleyip ömrünü uzatan ve bunun bizim işte bu kolajen gibi, elastin gibi aslında gençliğimizi, cildimizin gençleşmesini sağlayan, genç görünümünü kazandıran molekülleri üreten hücreleri daha uzun bir süre, daha etkili bir şekilde uyarmasını sağlıyor trehaloz.
Bu nedenle bu özel bir formül. Evet.
Peki etki süresi ne zaman başlıyor? Ne kadar sürüyor ve ne kadar sonra tekrar edilmesi gerekiyor hocam?
Ee, biraz e, seans sayısı aslında tabii ki istenilen sonuca, yaşa göre değişebilmekte. İlk uygulamadan hemen e, aslında dördüncü, beşinci günde bile bir etki görüyoruz. Çünkü enjekte ettiğimiz hyaluronik asit ve trehaloz, trehaloz yapısı gereği ciddi su tutabilen bir e, molekül her ikisi de ve bu ciltte e, bir aydınlanma, bir parlaklık sağlıyor. Bu etki akut, yani hızlı gördüğümüz bir etki ama özellikle e, rejeneratif, yani hep söylediğim gibi cildin gençleşmesini, kolajen ve elastin üretilmesini tabii ki biraz daha ilerleyen dönemlerde görüyoruz. E, bu sebeple özel genellikle ben iki seans şeklinde uygulamayı tercih ediyorum ama bunun bir sınırı yok tabii. Aslında üç de yapılabilir. Hatta dilenirse daha fazla da yapılabilir. Aralıklar da genelde dört hafta gibi, dört altı hafta arası tercih ediyoruz. Ve bu sayede e, cilde tekrarlayan aslında bir uyarıyla etkiyi de uzatarak daha e, kalıcı bir etki sağlayabiliyoruz. Ne kadar kalıcı bir etki derken şöyle, aslında sekiz ay gibi bir aralıklarla tekrarlanmasını öneriyoruz. E, tabii ki araya ek e, gene anti-aging bir işlem girerse bu süre uzayabilir. İki seanstan sonraki sekizinci ayda bir tekrar hatırlatma seansı şeklinde uygulanmasını tavsiye ediyoruz.
Peki hocam, anlatımınızdan çok etkilendik. Yaptırmak istiyoruz. Ne kadar süre ayırmamız gerekir? Ve bunu yaptırırken de canımız acıyacak mı? Yanacak mı? Ağrılı bir işlem midir?
İlk soruyu söylemek gerekirse bu aslında gene bu ürünün çok güzel bir özelliği. Çok çabuk, çok kısa sürede, beş dakika gibi bir sürede uygulamayı yapabiliyoruz ve bu e, pratik, yani kalkıp günlük hayatımıza devam edebildiğimiz bir uygulama. E, ağrı konusu tabii ki biraz kişiye özeldir. Aslında e, hiç ağrısız gibi bir şey doğru olmaz. Ama e, genel bir değerlendirme yapıldığında evet, hastaların genelde konforlu bir şekilde çok ağrılı olmadığını söylediği bir uygulama açıkçası.
Peki günlük yaşantıdan uzaklaşmak e, uygulamaların maliyetine ek bir külfet getirir. Yani yüzünüze bir işlem yaptırdınız, güzelleşmek istiyorsunuz ama işten güçten birkaç gün koparsanız zaten e, semeresiyle e, <laughs> hepten çok yüksek bir maliyete çıkmış olursunuz. Evet. Günlük hayattan e, kopmamıza gerek olur mu böyle bir uygulama için?
Kesinlikle yok. Şunu şöyle söyleyebilirim. E, zaten özel yüzde anatomik olarak önceden belirlenmiş belli bölgelere yapıyoruz eğer lift amaçlıyorsak. Tabii her zaman böyle kullanılmıyor. Mezoterapi gibi aslında da uygulayabiliyoruz yüze. E, ama e, işlem bittiğinde sadece enjeksiyon yerlerinde e, hafif ele gelen, ele gelen, aslında göze de çok çarpmayan ama ele gelen e, kabarıklıklar olabiliyor ki bu da genelde maksimum aslında yetmiş iki saat ki genelde bir yirmi dört saat içerisinde kendi kendine dağılabiliyor ve e, uygulama yapılmış kişiye baktığınızda aslında bir saat sonra uygulamadan yüzünde bir uygulama yapıldığını anlayamazsınız. Yani en azından bunlara çok aşina olmayan birinin kolayca anlayabileceği bir değişim olmuyor yüzde.
Peki, e, uygulama yapılan bölgelerden bahsettiniz, uygulama yapılma şekillerinden bahsettiniz. Her kişide sarkma farklı farklı olur. Ancak uygulamalar e, kişiye özel olması gerekiyor ki estetiğin e, devamlılığı e, ve kişinin fotoğrafını bozmadan ilerleyebilmemiz açısından. Hangi bölgelere yapılıyor? Kabataslak bize bir tanımlama yapabilir misiniz? Nerelere işlem yapıldığını?
Ee, özellikle yüzden bahsediyorsak lift etmek, yani yüzü kaldırmak amacıyla yüzde anatomik olarak lokasyonlarını, yerleşimlerini bildiğimiz yüzü taşıyan, e, benim böyle kiriş gibi tabir ettiğim ligamanlar vardır. Kas, kemiklerin tutunma yerlerinden cilde kadar uzanan. Ee, özellikle hedef yerlerimiz aslında buralar oluyor. Bunun amacı da sadece cildi sıkılaştırmak ve onun etkisiyle bir lift elde etmek harici, işte bu kiriş gibi tabir ettiğimiz aslında taşıyıcı elemanları da gençleştirip yüzü kaldırmak. Esas hedeflediğimiz genel cilt elastikiyetini artırmak, yani cilt elastikiyetini, elastini, kolajenini artırmak yerine yüzü lift etmekse tabii ki enjeksiyon bölgelerindeki miktarı aslında genelde değiştirmeyi tercih ediyorum. Üst yüze kullandığım miktarı artırıp daha alt yüzdekilerdekileri biraz azaltabiliyoruz. Ama genel olarak tabii ki yüzdeki bahsettiğimiz bu ligamanların yerleri herkeste e, belirli bölgelerde. Onlar tabii çok değişmiyor. Miktarı değiştirebiliyoruz enjekte ettiğimizde.
Peki dolgu uygulaması e, yine çok tercih edilen, birçok kişinin hayatında e, vazgeçilmezlerden birisi. Dolgu uygulamasından vazgeçmek istemeyen bir e, hasta profili düşünelim. Bunu bahsettiğiniz liftingle, biyolojik liftingle birleştirebilme ihtimali var mıdır?
Kesinlikle. Hatta bu ikisinin etkisini potansiyelize, yani artırıcı bir etki gösterir. Çünkü dolguda bizim e, yüzü kaldırmak amaçlı özellikle e, bir tent efekt, yani çadır etkisinden yararlanıyoruz. Kemik üstü enjeksiyonlarla beraber hani bir hacim vererek alt yüzü kaldırmayı hedefliyoruz. Ama buna ek olarak dolgunun sağladığı o efekt dışında hem cildi sıkılaştırıp kaldıracağı için hem de bahsettiğim bu işte taşıyıcı ligamanları da gençleştirip kaldıracağı için ikisi de birbirinin aslında etkisini daha da artırıcı bir şekilde fonksiyon gösterir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, dermatoloji uzmanı Doktor Utkan Kızıltaç bizlere biyolojik liftingden bahsetti. Yüzün belirli noktalarına dokuyu şişirmeden enjekte edilen ve dokuda geçici ama doğal görünümü sağlayan liftingden, ama biyolojik liftingden bahsetti. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Ee, bir farklı bir uygulama, güzel bir uygulama. Tüm detaylarıyla masaya yatırdınız.
Sağ olun hocam.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.